Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle job görev nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz karakterden aldık arkadaşlar görevimizi. Ve job skill kısmından çıkarıyoruz eşeğimizi. Bize yirmi tane toplama görevi verdi. Onları yapıyoruz hızlı bir şekilde. Ve ekstradan arkadaşlar ee, slot keserek de ee, hızlı bir şekilde kasabilirsiniz jobunuzu. Ama tabi e, bu şekilde biraz daha hızlı kasabiliyorsunuz. Daha güzel level atlatabiliyorsunuz jobunuzu. Job level atladıkça ilerleyen levellerde size e, rütbeler veriyor. Ve yakında canlı yayınlarımız da başlayacak. Onları da size çekmeye başlayacağım. Onun için biraz level almak istiyorum. Ve P H botu da videosunu çekeceğim. Anlatım şeklinde ayarlarını. Görevimiz bitti arkadaşlar. Şu an ben tehlikeli modda yapıyorum görevimi. Tehlikeli mod da var, güvenli mod da var. Güvenli modda tabi X P almanız biraz daha düşüyor. Ama size T F'ler o zaman dalamıyor. Tehlikeli modda dalıyor. Ee, ama tabi biraz daha X P'si daha yüksek olmuş oluyor. Bunun da bilgisini vereyim size arkadaşlar.
Gö- görevimizi veriyoruz. Güzel bir X P verdi. Ortalama iki kere yaptığımızda level çok rahat alabiliriz arkadaşlar. Burada levele göre görevler de var arkadaşlar. Bunları da seçip alabilirsiniz. Ben yakın olduğu için hızlı bir şekilde göstermek amaçlı size yaptım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın.